Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ecem Kızıltoprak, namı diğer Astro Ecem. Bugün sizlerle yirmi Ekim tarihinde gerçekleşecek olan Koç Dolunay'ını konuşacağız. Evet, yirmi Ekim tarihinde Koç burcunda bir dolunay yaşayacağız. Biliyorsunuz Ekim ayının başında Terazi burcunda bir yeni ay yaşamıştık ve şimdi de yirmi Ekim'de bunun karşısında duran Koç burcundaki dolunayı deneyimleyeceğiz. Evet, Koç burcundaki dolunay çok böyle tatlı, böyle çok rahat etkilere sahip diyemiyorum. Açıkçası böyle söylerken biraz ben de çekiniyorum. Çünkü inanır mısınız benim de haritam öncülerle dolu olduğu için her yerden etki alıyor. Özellikle haritasında yirmi iki ile yirmi yedi derece arasında gezegenleri olanlar ve öncü gezegenleri olanların bu dolunaydan çok daha fazla etkilenebileceğini söyleyebilirim. Peki öncü burçlar nelerdi? Koç, Yengeç, Oğlak ve Terazi. Evet, haritanızda bu burçlarda bulunan gezegenleriniz varsa özellikle son derecelere yakın bu dolunaydan daha çok etki alacağınızı söyleyebilirim. Koç burcu biliyorsunuz ki daha ben diyen bir burçken Terazi burcu daha biz diyen bir burç. O yüzden bu Koç dolunayı aslına bakarsanız yine ilişkileri çokça hedef alacak. Ben ve biz arasındaki dengeyi tutturmamız için bizlere sınavlar verecek bir dolunay olacak. Ve bu sınavlarda agresyonu içerebilecek. Zaman zaman bizlerin öfkesini, dürtüselliğini, çocuksuluğunu hedef alacak bazı durumlar yaratacak. Anın haritasına baktığımız zaman Dolunay'ın yükselen burcunun da Koç olduğunu gördüğümüz için Dolunay'ın Koç vurgusunun ve karşısında duran terazi vurgusunun çok yoğun olduğunu görüyoruz. Ve bu da az önce bahsetmiş olduğum gibi ben ve biz aksında ilişkilerin çokça hedef alınan bir dolunay olduğunu bizlere söylüyor olacak. Dolunay anında Ay Koç burcunda, karşısında Güneş'in terazide olmasının bir yanında da Mars terazide. Yani Mars da çok etkin. E zaten Mars biliyorsunuz Koç'un yöneticisi. Burada baktığımız zaman işte Mars'ın zararda olması, Güneş'in terazide düşük pozisyonda olması, uzlaşmak isteyen bir tarafımız var bu dolunayda. Ama o Koç'un agresif, o Koç'un heyecanlı, o Koç'un çocuksu, dürtüsel ve biraz zaman zaman düşünmeden hareket eden tarafı bizlere engel olacak. Yani aslında bu dolunayda bitişleri sağlayacak ya da bu dolunayda kopuşları yaratacak olan şey işte o fevri, o çocuksu, o düşünmeden atılan adımlar olacak maalesef. Bu sebeple özellikle dolunaydan birkaç gün önce ve sonrasındaki bir hafta genelinde Atacağınız adımlarda belki daha uzlaşmacı olabilirsiniz. Bu çok önemli. Belki fevri yönünüzü törpüleyebilirsiniz. Bu çok önemli. Belki kendinizde zaman zaman içeriden yukarı çıkmayı bekleyen o agresif tarafınızla mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Bu sadece siz kaynaklı olmayacak. Elbette etrafınızda gelişen olaylar da bu şekilde cereyan edebilir. Yani belki beklemediğiniz, belki öfkeli, belki agresif durumların içerisinde yer alacaksınız ve maalesef bunlar sizin hayatınıza da yansıyacağı için hayatınızın belli alanlarında kopuşlar, bitişler ya da tamamlanmalar yaratacak. Dolunay anının haritasına baktığımızda bir T kare görüyoruz. Bu T kare Plüton'un da dahil olduğu bir T kare olduğu için e, dönüşümler ve değişimler ve bunların da çok da belki böyle sevimli değil ama gerçekten ileriye yönelik kalıcı şekilde bizlere gelişim vaat edecek dönüşümler olabileceğini söyleyebiliriz. Evet, bu dolunayı olumlu kullanabilmek de aslında bizim elimizde ve belki de bunun en önemli yöntemi kendimizi cesurca ortaya koyarken dönüşümlere de izin vermek. Yani Koç burcunun o cesur kısmını yanımıza alıp hayatımızda hangi alanlar dönüşecekse bunlara da müsaade etmek. Ve elbette bu dönüşümler yaşanırken bencillikten, fevrilikten uzak durup ben ve biz arasındaki dengeyi sağlayabilenler bu dolunayın kazananları olacaklar. Ülkemiz açısından dolunayın etkilerine baktığımız zaman yine bir yedi aksında gerçekleştiği için liderlerin çokça gündemde olduğu, belki liderlerin kendini öne attığı ve daha cesurca kararlar vermek istediklerini göreceğimiz bir dolunay olacak. Genel etkilerde bahsettiğim gibi Plüton'un bu dolunayda etkin olması, ülkemizin de onuncu evinde dolunay anında duruyor olması, liderler, halk ve iktidar arasında da belki bazı krizli dönüşümler ya da bazı karşı karşıya gelinen durumlar ve kopuşlara işaret edebilir. Son olarak dediğim gibi dolunay sırasında kendimizi korkusuzca ortaya koymak isteyebiliriz. Daha girişken olabiliriz. Ama ben ve biz arasındaki dengeyi bozmamaya özen gösterelim. Karşımızdakilerle olan dengeyi tutturmaya, ilişkilerimizde de daha sakin kalmaya özen gösterelim. Dilerim herkes için şifalı gelişmeler getirecek bir dolunay olsun. Hadi gelin şimdi burcunuza göre bu dolunay sizleri nasıl etkileyecek biraz bunları konuşalım.
Evet sevgili Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar, tabii ki dolunayın ev sahibi sizler olduğunuz için bu dolunay sizler açısından çok önemli. Ay geneline baktığımız zaman zaten ilişkilerden yana çokça gündeminiz olduğunu ben görebiliyorum ve bunu sizlere söyleyebilirim. Ekim'in başındaki terazi yeni ayında da zaten siz bu konularla ilgilenmek durumunda kalmıştınız. Şimdi işte Koç dolunayı başlattığınız ilişkilerinizle ilgili, e, ilişkilerinizdeki sorunlarla ilgili, üstünden geçmeniz gereken durumlarla ilgili sizlere artık nihayet enerjisini verecek. Yalnız tabii ki siz birazcık daha kendinizi öne atan, birazcık daha böyle durdurulamaz bir burçsunuz. İşte bu dolunayda da birazcık o durdurulamayan yönünüz ortaya çıkarsa eğer e, freni patlamış bir araba gibi bazı şeylere böyle bodozlama gidersiniz. Belki sonradan üzülebileceğiniz, pişman olabileceğiniz durumlar yaşayabilirsiniz. O yüzden koç ve yükselen koçlar özellikle dolunay ve civarı birkaç gün fevri, agresif tavırlarınıza çokça dikkat etmenizi önerebilirim. Ancak çoğu koç ve yükselen koç için bu dolunay özellikle kendileriyle ilgili bekledikleri gelişmelerle ilgili çokça gündem verecek. İlişkileriyle ilgili bekledikleri gelişmeler, tamamlanmalar ve sonlanmalarla ilgili çokça cesaret verecek. İşte artık burada koçlar işe yaramaz buldukları her şeyden kurtulma enerjisi içerisinde olacaklar. Ve aynı zamanda Oğlak Burcu'nda duran Plüto da bu dönüşümde sizlere yardımcı olacak koç burçlarım. Tek dikkat etmeniz gereken dolunay ve civarında Mars'ın oyununa gelmemek. Mars terazide ve sizlerin karşısında duruyor. İşte ilişkilerinizde güç mücadeleleri yaratabilecek olan şey şu anda Mars. O yüzden Mars'ın oyununa gelmediğiniz takdirde kendinizle ilgili çok cesur kararlar, çok daha net kararlar verebileceğiniz bir dolunay olacağını söyleyebilirim. Hali hazırda Satürn, Merkür ve Jüpiter retrodan çıktığı için bu dolunaydan sonra alacağınız kararlar hayatınızda çokça efektif olacaktır. Dilerim şifalı bir dolunay olsun koçlar. Görüşmek üzere. Sevgili boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar. Koç burcunda gerçekleşecek olan dolunay sizler açısından birazcık içsel korkuları tetikleyen bir süreç yaşatacak. Bu dolunay ve civarında kendinizi oldukça huzursuz, nedeni belirsiz, sıkıntılı hissedebilirsiniz. Bunlar çok normal çünkü kendinizi sizin bile farkında olmadığınız korkularınızla yüzleştirecek ve diyecek ki sizlere, İşte şimdi cesur olma vakti. Şimdi arka planda neler saklıyorsan artık bunları saklayamayacaksın. İşte Koç burcunda yaşanacak bu dolunay sizlere böyle bir süreç yaşatacak. Bu sizler için çok önemli. Kasım ayı itibariyle artık tutulmalara siz ev sahipliği yapacaksınız. Hayatınız iki bin yirmi ikide düğümlerinde sizin burcunuza geçmesiyle son derece değişecek. O yüzden bu dolunay ve civarında arka planda ne varsa işte bunları ortaya çıkarın ve cesur olun.
Cesurca bunlarla yüzleşin sevgili boğalar. Aynı anda sizden saklanan, gizlenen, bugüne kadar farkında olmadığınız, arkadan yürütülen şeyler de karşınıza gelebilir. Bunlarla da yüzleşin. Affedin ve yola devam edin. Çünkü iki bin yirmi iki zaten sizin hayatınızda çokça gündem sunuyor olacak. Dilerim dolunay ve civarında özellikle ruhsal anlamda bolca şifanız olsun. Görüşmek üzere. Sevgili İkizler Burçları ve yükselen burcu İkizler olanlar, yirmi Ekim tarihinde yaşanacak Koç dolunayı sizlerin sosyal çevresini, arkadaşlık ilişkilerini ve bütün sosyal ilişkilerini etkiliyor olacak. Evet sevgili İkizler Burçları, bu dolunay ve civarında özellikle sosyal ilişkilerinizde agresyondan uzak durmanızı öneririm. Arkadaşlarınızla fevri ilişkiler kurmak, arkadaşlarınızla agresif tonda gelişecek bazı olaylar sizlerin belki canını sıkabilir. Ancak bu dolunay ve civarında kendinizi sosyal ortamlarda gösterirken çok daha cesur olacağınızı da söyleyebilirim. Grup faaliyetlerinde çok daha cesurca kendinizi sergileme şansınız da olacaktır. Yine dolunay ve civarında bazı arkadaşlık ilişkilerinizde barışmalar, sonlanmalar, bazı yüzleşmelerle de karşılaşabilirsiniz. Oğlak Burcu'nda duran Plüton'un da bu dolunayla yaratacağı etki bazı ilişkilerde sizlere dönüşüm fırsatı sağlayacak. Bu hem aşk ilişkisi olabilir hem de bütün ikili ilişkileriniz olabilir. Dilerim ilişkilerinizde şifalı gelişmeler, tamamlanmalar yaşadığınız ve kendinizi sosyal alanlarda çok daha cesurca ortaya koyduğunuz bir dolunay olsun. Sevgilerimle. Sevgili Yengeç burçları ve yükselen burcu Yengeç olanlar, yirmi Ekim tarihinde Koç burcunda yaşanacak dolunay sizlerin özellikle iş ve kariyer alanını hedef alıyor. Özellikle yirmi Ekim ve civarında iş anlamında kendinizi çok daha cesur hissedeceğinizi ve çok daha fazla ortaya koyma enerjisi içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Bazı yengeç ve yükselen yengeçler iş hayatlarında bir şeylerin yürümediğini fark edip işlerinden ayrılma kararı alabilirler ya da karşılarına yeni işle ilgili girişimler gelebilir. Ancak tabii ki bu dolunayın karşısında duran Mars'ın etkisi sizleri zaman zaman agresif anlamda da tetikleyebilir. Özellikle patronlarınızla, eril figürlerle yanlış anlaşılmalara dikkat etmenizi ya da aradaki dengenin bozulmaması için daha çok enerji sarf etmenizi önerebilirim. Aynı zamanda bu dolunay ve civarında aile arasında da bazı gerilimler yaşamanız mümkün. Belki dengeyi kuran siz olmalısınız aile ilişkilerinizde ki zaten Ekim ayı genelinde siz bunu çokça yapmaya çalıştınız biliyorum. Belki bu dolunaydan sonra her şey biraz daha rahat akacaktır. Özellikle dolunay ve civarında iş, aile ve kariyer konularında daha uzlaşmacı yaklaşın. Çok fevri olmayın. Yine de cesaretinizden ödün vermeyin. Güzellikler getirecek bir dolunay olsun. Görüşmek üzere.
Sevgili Aslan burçları ve yükselen burcu Aslan olanlar, yirmi Ekim tarihinde Koç burcunda bir dolunay yaşanacak. Evet, sizler gibi bir ateş grubunda yaşanacak dolunay sizlere aslına bakarsanız daha iyi etkiler sunacak. Özellikle birçok aslan ve yükselen aslan yüksek öğretim, eğitim hayatı gibi konularda sonunda bekledikleri kararları alabilecekler ya da tamamlanmaları görme şansı edinecekler. Aynı zamanda hukuksal meseleleri olan ya da bir hukuksal sonuçlanmayı bekleyen bir aslan veya yükselen aslansanız bu dolunay ve civarına da dikkat etmenizi söyleyebilirim. Ancak dolunay ve civarı birazcık agresif tavırlarda görülebileceği için özellikle belki iş ortamınızda, medya sektöründeyseniz, eğitim hayatınızda ya da bir öğretmenseniz bu konularda agresif olmamaya, kopartıcı iletişimden daha çok yapıcı ilişkiler içinde olmaya özen göstermenizi söyleyebilirim. Yine taşımacılık ve haberleşme konularında da bazı gündemleriniz olabilir. Haberleşme, haber, medya, sosyal medya gibi konularda bu dolunayda belki karşınıza çıkabilecek konulardan artık Merkür Retro'nun bitmesiyle birlikte belki iletişim anlamında kendinizi sosyal medyada ya da medya sektöründe daha rahat göstermeye başlayabilirsiniz. Dilerim harika şifalı gelişmelerle dolu bir dolunay olsun. Görüşmek üzere. Sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, yirmi Ekim tarihinde Koç burcunda bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunay sizlerin daha çok maddi ve finansal alanlarıyla ilgili bazı tamamlanma ve sonlanma enerjisine işaret ediyor olacak. Bu dolunayda sizlerin sadece mali ve finansal gündemi değil, bütçenizi paylaştığınız kişiler, ailenizin bütçesi, ortaklarınızla olan finansal durumunuz, eşinizle olan paranız, bunlar da sıkça gündeminizde olacak. Beklediğiniz bir borç ödeme varsa bunlarla ilgili de artık daha cesur kararlar verip bunları kapatmak isteyebilirsiniz. Ya da beklediğiniz bir para gelişi vardır. Bununla ilgili daha cesur adımlar atabilirsiniz. Gidip isteyebilirsiniz. Uzun zamandır size ödeme yapmayan bir kişiyle yüzleşebilirsiniz. Koç birazcık daha cesur bir burç olduğu için sizlere bu alanlarda daha cesur adımlar attıracaktır. Ancak e, Dolunay sizlerin birazcık da krizli bir alanında gerçekleştiği için e, bu alanlarda zaman zaman birazcık daha kriz hissedebilirsiniz. Bu krizler biraz daha içsel olabilir. Nedeni belirsiz, kendinizi yorgun, daha böyle öfkeli de hissedebilirsiniz. Özellikle Dolunay ve civarında bu krizlere, agresifliğe, zaman zaman nedeni belirsiz öfkelere dikkat etmenizi önerebilirim. Dolunaydan sonra etkiler daha rahat akacaktır. Dilerim şifalı bir dolunay olsun Başaklar. Görüşmek üzere.
Sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar. Çok yoğun gündemli bir ayı geride bırakacaksınız inşallah ay sonu itibariyle. Ama bu dolunaydan sonra artık biraz rahatlayacağınızı söyleyebilirim. Bir kere Merkür'ün bütün ay genelinde on sekiz Ekim'e kadar retroda olması sizlere hiç yardımcı olmadı. İşleriniz karıştı bol bol biliyorum. İletişim anlamında kendinizi ifade edemediniz zaman zaman. Bazı şeyler aksadı hayatınızda. Ayın başında bir de sizin burcunuzda bir yeni ay yaşadık ve bol retrolu bir yeni aydı. Jüpiter retrodaydı, Satürn retrodaydı, Merkür retrodaydı, Plüto retrodaydı. Yani öyle bir yeni aydı ki tam da yeni ayın yenilik enerji tadını alamadınız. Ve bu ay genelinde de ilişkilerle ilgili de çokça sınavınız oldu. Belki ikili ilişkilerde karşı karşıya gelmek durumunda kaldınız sevdiklerinizle, zaman zaman patronlarınızla, iş arkadaşlarınızla. Yani işler biliyorum da çok da böyle zaman zaman Ekim ayı genelinde istediğiniz gibi gitmemiş olabilir. Koç dolunayının da hedef alacağı yer aslına bakarsanız ikili ilişkileriniz. İşte ay genelinde belki neler yolunda gitmedi, artık burada siz daha cesur kararlar vereceksiniz. Ve artık farkındalığınızı yükseltiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben ilişkiler içerisinde neler yaşadım bu ay genelinde ya da bu döneme kadar. Mars sizin burcunuzda ilerlerken size bazı konularda cesur adımlar attırdı. Evet, siz uzlaşmacı bir burçsunuz ama bir anda o uzlaşmacı tarafınızı zaman zaman kaybettiniz belki. Ama bu neden oldu? Tek taraflı mıydı yoksa karşı tarafın da bunda etkisi var mıydı? İşte bu dolunay artık sizlere bu yüzleşmeleri sağlarken bitmesi gerekeni de hayatınızdan bitirecek. Ve bu bitiş sizler açısından sonrasında çok daha güzel yeniliklere gebe olacak. O yüzden bu dolunay ve civarında daha cesur, daha korkusuz kararlar aldığınızı hissedebilirsiniz. Dilerim teraziler açısından artık daha kolaylıkla akacak bir sürece giriş olur. Görüşmek üzere. Sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar. Evet akrepler, doğum gününüze çok az bir zaman kala Koç burcunda ayın yirmisinde bir dolunay yaşıyoruz. yirmi üçü itibariyle Güneş sizin burcunuza geçtiğinde artık aslına bakarsanız etkiler sizin için daha güzel akacak. Kasım ayında da sizin burcunuzda yaşayacağımız bir yeni ay, sonra bir de Boğa'da dolunay var ama oraları ayrıca anlatacağım. Kasım sizin için çok önemli. Şimdi bu dolunay sizin hayatınızda neler getirebilir? Önce buna bakalım. Evet, bu yirmisinde gerçekleşecek olan dolunay özellikle iş ortamınız, iş çevresi ve hizmet konularını ele alacak. Hangi alanlarda hizmet veriyorsunuz siz? Kimlerden hizmet alıyorsunuz? Bu konularla ilgili neler gitmiyor? Neler sizin canınızı sıkıyor? Neler sizi öfkelendiriyor? Bir bakın bakalım etrafınıza. Bir bakın bakalım çalışma ortamınızda kimlerle karşı karşıya geldiniz ay genelinde. Merkür'ün de retro olması sebebiyle zaman zaman hem psikolojik, hem ruhsal, hem de fiziksel anlamda kendinizi daha yorgun hissettiğiniz bir Ekim ayı olmuş olabilir. İşte bu dolunay bütün bunların birikimiyle birlikte artık sizlere bu hem iş ortamınızda Hem birlikte çalıştığınız kişiler nezdinde hem de bedensel olarak bazı konularda sonuçlar ve tamamlanmalar sağlayacak. Özellikle dolunay ve civarında bırakmak istediğiniz kötü bir alışkanlığınızdan kurtulabilirsiniz ve bu konuda çok net ve çok kararlı hissedebilirsiniz. Koç bazı konularda hemen her şeyi yapabilen bir burç olduğu için burada siz de bir koç edasında hemen bırakabilirsiniz o gitmeyen şey hayatınızda her neyse. Dilerim şifalı gelişmelerle dolu bir dolunay olsun. Şimdiden iyi ki doğdunuz. Görüşmek üzere. Sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar. Hu hu yay burçları, sizin açınızdan da önemli bir dolunay bu. Sizler gibi ateş elementi bir burçta gerçekleşecek ve sizlerin aşk hayatına hedef alıyor sevgili yaylar. Bekar bir yay burcuysanız işte gelin görün ki burada artık bu bekarlıktan sıkıldığınızı, bekarlık sultanlıktır lafını kim etti yahu diye sorguladığınız dolunay burası olacak. Ya da ikili ilişkilerinizde gitmeyen konularla ilgili daha cesurca adımlar atacaksınız. Çoğu yay ve yükselen yay ikili ilişkileriyle ilgili önemli gelişme ve kararlar bu dolunay ve civarında alabilir. Ancak özellikle ilişkilerinizde fevriliğe ve agresyona dikkat etmenizi önerebilirim. Çünkü zaman zaman ani çıkışlar bu dolunayda yaşanabilir ve bunlar maalesef karşımızdaki kişiyle bizleri yüz yüze getirip bazı şeyleri kopartabilir. O yüzden agresyona dikkat ettiğiniz takdirde aşk ve ikili ilişkiler açısından son derece önemli gelişmeler getirecek bir dolunay sizleri bekliyor. Bunun haricinde çocuğu olan bir yay veya yükselen yaysanız çocuğunuzla ilgili de önemli kararlar alabilirsiniz. Onun hayatıyla ilgili belki daha cesur olabilirsiniz. Siz onun adına bazı kararlar almak isteyebilirsiniz. Ya da onun hayatıyla ilgili bazı gelişmeler zaman zaman sizi sinirlendirebilir. Bu dolunay ve civarında agresyona dikkat etmek çok önemli olacak maalesef. O yüzden tüm ilişkilerinizde agresiflikten uzak, cesareti arkanıza alıp bol bol sosyalleştiğiniz güzellikler getiren bir dolunay olsun. Görüşmek üzere. Sevgili Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar, yirmi Ekim tarihinde Koç burcunda bir dolunay yaşayacağız. Koç burcu da sizler gibi öncü nitelikte bir burç olduğu için sizler bu dolunaydan birazcık daha sert etkileneceksiniz. Zaten uzun zamandır Plüto sizin burcunuzda ve sizleri çokça dönüştürüyor. Bu dolunayda da Plüto'yla Ay'ın bir karesi var. O yüzden hayatınızda duygusal anlamda bazı krizler deneyimlemeniz ya da bazı duygusal dönüşümler yaşamanız söz konusu olabilir. Özellikle dolunay ve civarında aile hayatınızda, ev içerisinde ebeveynlerinizle ya da evi paylaştığınız kişilerle olacak agresif durumlara dikkat etmenizi önerebilirim. Yalnız bu dolunay ve civarı sizlere belki aile hayatınızda, belki ev içerisindeki durumlarla ilgili de Kalıcı dönüşümler de vaat edecek. Siz belki de artık aile hayatınızda susmak istemediğinizi, daha agresif, daha cesur, daha çok kendinizi ortaya koymak isteyen bir enerjide olduğunuzu fark edebilirsiniz. Onun haricinde bazı oğlak ve yükselen oğlaklar ev değişikliği yapmak isteyebilirler. Merkür Retrosu'nun bitmesiyle birlikte artık sözleşmeler, anlaşmalar ya da alım satımlar içinde uygun bir süreçte olduğunuzu söyleyebilirim. Sevgili oğlaklar, taşınma, tadilat gibi işlemleri de bu dolunay ve civarında yapabilirsiniz. Dilerim bütün oğlak ve yükselen oğlaklara agresyondan uzak, keyifli etkiler getirecek bir dolunay olsun. Görüşmek üzere. Sevgili kova burçları ve yükselen burcu kova olanlar, yirmi Ekim tarihinde Koç burcunda bir dolunay yaşayacağız. Koç burcunda yaşayacağımız bu dolunay sizlerin iletişim alanını hedef alıyor. Şimdi bu dolunayın etkileri birazcık e, sert. Sert derken birazcık agresyona meyilli. O yüzden özellikle iletişim esnasında çok fazla agresif olmamaya dikkat etmenizi önerebilirim. Dolunay ve civarında kendinizi iletişimde daha cesur hissedebilirsiniz. Toplantılar, anlaşmalar, kendinizi çok daha rahat sergileyebilirsiniz. Ancak dediğim gibi bazı kova ve yükselen kovalar ifade yeteneklerinin geliştiğini hissederken bir kısımda maalesef Mars'ın karşıda durması sebebiyle bazı tartışma ve gerilimlere de çekilebilirler. Özellikle yirmi Ekim ve civarında buna dikkat etmenizi söyleyebilirim. Ayrıca biliyorsunuz artık on sekiz Ekim itibariyle Merkür Retrosu sona erdi. Dolunay sizlerin projeler, anlaşmalar ve sözleşmeler alanında gerçekleştiği için uzun zamandır elinizde beklettiğiniz bir sözleşme, anlaşma varsa bunları da yapmanız için uygun bir dönemde olacaksınız sevgili kovalar. Bunun haricinde belki bazı seyahatler organize etmek için kendinizde daha fazla enerji, daha fazla dürtü hissedebilirsiniz. Bu dolunay ve civarında da bazı yer değişiklikleri ve seyahatler gündeminizde olabilir. Sevgili kova ve yükselen kovalar, iletişimde agresyondan uzak, keyifli etkileri olan bir dolunay dilerim. Görüşmek üzere. Sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar, yirmi Ekim tarihinde Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizlerin mali alanlarını daha çok hedef alan bir dolunay olacak. Özellikle finansal girişimler, finansal anlamda daha önce yapmış olduğunuz yatırımlar işte bu dolunay ve civarında belki gündeminize gelebilir. Dolunayın etkileri birazcık daha fevri ve agresif olmaya müsait olduğu için mali anlamda bütçelerinizde koparıcı ve ayırıcı olmamaya belki özen göstermeniz, bütçenizi paylaştığınız kişilerle de karşı karşıya gelmemeye dikkat etmeniz gerekebilir. Ancak bir borç altına girmek, bir girişimde bulunmak gibi konularda bu dolunay Koç'ta olduğu için daha cesur etkiler verecektir. Özellikle parasal anlamda yirmi Ekim ve civarında daha cesur hissedebilirsiniz ve bu tarih aralığını kullanabilirsiniz. Artık Merkür'ün retrosunda bitmiş olması sebebiyle yeni girişimler ve anlaşmalar için de uygun bir dönemde olduğumuzu söyleyebilirim. Sadece dolunayın etkileri zaman zaman agresifliğe de yol açabileceği için karşınızdaki kişileri sadece mali anlamda değil ama belki manevi anlamda da kırmamaya, sizleri duygusal anlamda tatmin eden, duygusal anlamda sizlere güveni yaşatan kişilerle karşı karşıya gelmemeye de özen göstermenizi, kimseyi kırmamaya dikkat etmenizi söyleyebilirim. Dilerim şifalı gelişmeler yaşayacağınız bir dolunay sizlerin olsun. Görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her zaman söylediğim gibi kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bakalım bu dolunayda neler deneyimlediniz. Herkese şifalı bir dolunay olsun. Görüşmek üzere.